Cumhurbaşkanlığı kararı ile iptal edilen İstanbul Sözleşmesi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda 2011'de kabul edilerek yasalaşmıştı. İstanbul Sözleşmesi 46 ülke tarafından imzalandı. 34 ülkede de onaylanarak yürürlüğe girdi. Sözleşme kadına yönelik şiddet, aile içi şiddet, kadına yönelik toplumsal cinsiyete dayalı şiddet, kadın kavramlarını tanımlıyor. İstanbul Sözleşmesi Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bir anda feshedildi. Bu durum Türkiye'nin gündemine oturdu, kafalarda soru işaretleri oluşturdu. Kimi İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesini onaylarken kimi de sözleşmenin feshedilmesinin altında yatan nedenleri araştırıyor. Avukat Çiğdem Ağdağ İstanbul Sözleşmesi'nin detaylarını ve akıllarda kalan tüm soruları ERTV'ye cevapladı.
Olmadığı bir toplumda yaşayan insanların
Ağdağ, İstanbul Sözleşmesi'nin amacına değinerek İstanbul Sözleşmesi varken de kadınlara yönelik şiddet ve cinayetlerin olduğunu kaydetti ve İstanbul Sözleşmesi feshedildiğinde yaşanacakları da zamanın göstereceğini söyledi.
sözleşmesinin amacı toplumda şiddetsiz, şiddetin olmadığı bir toplumda yaşayan insanların, çocukların, kadınların birlikte şiddetsiz, şiddetin olmadığı bir toplumda yaşamalarını sağlayan bir sözleşme. Kadına yönelik şiddetin ya da çocuklara aynı çatı altında yaşayan insanlara yönelik şiddetin önlenmesi babında yapılan her türlü yasal düzenleme önemlidir. Diyor ki işte sürekli bu bir olmazsa ölümler artacak, şiddet artacak vesaire. Bir taraf diyor ki olursa şiddet veya işte ölümler azalacak diye. Şimdi bu iki taraflı fark, ancak bunu böyle değerlendirmemek lazım. Yani iki tarafında haklı ya da haksız olduğu kısımlar söz konusu. Sözleşme varken olmadı mı? Oldu. Sözleşme olmayınca azalacak mı ya da artacak mı? Bunu gelecek gösterecek.
İstanbul Sözleşmesi'nin genel anlamda yaptırım uyguladığını dile getiren Ağdağ, yasaların sadece kağıt üzerinde kalmasının şiddeti önlemeyeceğini vurguladı.
Genel itibariyle bir yaptırım uyguluyordu. Yani deniliyordu ki iç hukuk yollarınızı ve mevzuatınızı sözleşmeye uygun hale getirmelisiniz. İşte hem ekonomik manada hem psikolojik manada her türlü şiddetten uzaklaştıran bir mekanizmayı canlı tutmaya çalışıyordu ve diyordu ki buna uymayan mevzuatlarınız, mevzuat düzenlemeleriniz varsa bunları ortadan kaldırın diye de bir yükümlülük yüklüyordu yine.
Türkiye'de şiddet ve cinayet konusunda sıkıntıların olduğunu da ifade eden Ağdağ, Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'ni feshetme nedenine ilişkin düşüncesini paylaştı.
Sorumluluk almak istenilmediğini düşünüyorum ben bu bapta. Sözleşme o yüzden feshedilmiştir diye düşünüyoruz.
Yani Türkiye'nin mevzuatı yeterli olmadığı için mi? Yani bundan çekilmiş olabilir.
Mevzuat düzenlemesi değil de uygulama diyelim biz. Uygulamada eksikler çok. Yani Hani kadınlarımızın korunamadığı, işte gerekli önlemlerin ve tedbirlerin alınamaması nedeniyle belki şu anda bile bir kadınımız cinayete kurban gidiyor. Sadece bir kişinin işte ben ona gösteririm tabiriyle başlayan kelimeler, basit bir şeyin, cinsiyetin başka bir cinsiyet üzerinde hakimiyet kurmaya çalışması. Yani sadece yasa bizi korur mu? Korumuyor. Yani var olan, dediğim gibi İstanbul Sözleşmesi varken bizi korudu mu? Korumaya yetmedi.